Arkadaşlar selamünaleyküm. Burada bir oğul gelmiş. Kemal abi göster şöyle bir. Telefonu bana ver. Arkadaşlar öyle bir oğul ki e, arkaya doğru gidiyor.
Eliniz, eliniz önünde.
Arkaya doğru gidiyor yani kolinin arkasına doğru gidiyor. Çok büyük bir oğul. Şimdi bunu alacağız. Nasıl alacağız bunu anlatalım. Şunu da Kemal abi.
Allah.
Bakın burada kovanımız var. Kemal abi kovanı göster.
Allah.
Çıta koyduk. Çıtalara şerbetledik. Çıtalara şerbetledik. Şimdi bunu altına doğru iteceğiz.
Ben kaldırayım biraz şeyi.
Kemal abi. Evet bu kovanı şimdi böyle iteceğiz. İleriye doğru. Bu oğuldan yeni gelmiş. Bu çarşamba günü baktım. Orada bir oğul vardı. Gene gelmiş. Şöyle kovana yavaş yavaş incitmeden. Şöyle taş var. Şu taşı alalım bir buradan. Taşı aldık. Şöyle aşağıya doğru bunu iteceğiz böyle. Oh. Uf. Oğlum bir durun bir ya. Sokmayın oğlum ya. Elimi soktu. Nasıl bir daha yaptık arkadaşlar. Elimizi sokturduk. Heh. Şimdi hadi bismillah diyelim. Bunu şöyle bir sallayalım. Dökelim. Haydi bismillah. Kemal abi kamerayı ver bana.
Ya Allah, bismillah. Bir göster abi ya. Süper.
Bakın şimdi arkadaşlar. Bunu şöyle bir sallayacağız. Of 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 of. Nasıl bir oğul bu ya? Nasıl bir oğul bu ya?
Abi eldiven getireyim ben.
Bismillah, bismillah, bismillah. Maşallah. Arkadaşlar şimdi bu
Dikkat et abi.
şu iğneyi ben bakın arkadaşlar.
Ben geleyim. Ben geleyim.
Tut. Bakın arkadaşlar. İğne burada.
Oo.
İğneyi şöyle bir çıkaralım.
Allah.
Şunca az bir şey. İnsan canları bir acıtıyor ki inanamazsınız böyle.
Allah.
Arkadaşlar şimdi bunlar yerine girecek. Bakın dalakla örmüşler oraya. Şerbetlediğim için onlar şimdi kovanın içine girecekler.
Bence o kutunun içi de dolu Mustafa abi.
Yok.
Ne olacak bu?